Selamünaleyküm sevgili Alp Yapı Emlak takipçilerimiz. Yine bir cevizliğimiz ve yine Körpeağaç köyümüzdeyiz. Gönen şehir merkezine 19 kilometre mesafe ve 1895 metrekare, yuvarlama 1900 metrekare. Hemen yanımızda köyümüz ve gerçekten mükemmel bir havası, mükemmel bir esinti. İçerisinde 75 adet cevizimiz mevcut. Ve cevizlerimiz 6 yıllık bakımlı. Tamamen şu an çiçek açmış durumda. Köye de yürüme mesafesi. Kadastral yolumuz mevcut. Gönen şehir merkezine 19 kilometre, 7/24 ulaşımı mevcut büyük bir köyümüz. Aradığımız her şey köyümüzde mevcut. Hemen zaten köyümüzden sonra Bandırma, Gönen arası Çanakkale yolu otobanına çıkmakta. Evet değerli takipçilerimiz, dikdörtgen şeklinde ve köye hakim bir tepede, köye hakim bir noktada, gerçekten güzel bir konumda, güzel havadar yerimiz. Siz değerli takipçilerinizin beğenisine sunuyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet.